Sözcü Televizyonu programcısı gazeteci Özlem Gürses'in Perşembe günü kendi YouTube kanalındaki programında kullandığı bazı ifadeler gerekçe gösterilerek, bahane edilerek dün akşam saatlerinde aslında hepimizi şaşırtan bir şeydi. Gözaltına alındı, Ankara'ya gitmişti bir ödül törenine katılmak için. Ankara'da ikametinde değilken hem de başka bir şehirdeyken gözaltına alındı, İstanbul'a getirildi, Vatan Emniyet'te ifadesi alındı ve tutuklanması istendi gazeteci Özlem Gürses'in bu ülkede iki bin yirmi dört Türkiye'sinde. Neyse ki o talep reddedildi. Mahkeme ama ev hapsi kararı verdi. Önce gelin bir dünden bu yana neler yaşandı bir süreci hatırlayalım. Ardından Çağlayan Adliyesi'ne gideceğiz. Son durumu öğreneceğiz.
Siyaseti konuşuyoruz, çok ağır şeyler konuşuyoruz arada bir.
Özlem, ben bir beş dakikalığına dışarı çıkmıştım. Geldiğimde otelimizin kapısının önünde üç tane bey, iki tane hanım, polis, sivil polisi gördük. Ee, şaşırdım. Özlem ne oldu dedi. Sizi e, gözaltına alıyoruz, alacağız dediler.
Akşam saatlerinde gözaltına alındı. Gece yarısı Ankara'dan İstanbul'a götürüldü. Gazeteci Özlem Gürses'in ifadesi yedi saat sonra alındı. Kelepçeli halde sağlık kontrolüne götürülen Gürses için ev hapsi ve yurt dışına çıkış yasağı kararı verildi.
Bir dil sürçmesi oluyor ki aynı konuşma içerisinde düzeltiyor.
Sözcü Televizyonu'nda program yapan gazeteci Özlem Gürses hakkında YouTube kanalındaki canlı yayınında Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili sözleri nedeniyle soruşturma başlatıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı devletin kurum ile organlarını aşağılama ve halkı yanıltıcı bilgi yayma suçlarını gerekçe gösterdi. Gürses Ankara'da kaldığı otelde gözaltına alındı.
Özlem döndü, korkma anne dedi. İçeri girdi, giyindi. Telefonunu elinden aldılar, takılarını çıkarttılar, alıp götürdüler.
Avukatlarını aramasına izin verilmeyen gazetecinin telefonu da elinden alındı. Önce Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne, sağlık kontrolünün ardından da karayoluyla İstanbul'a götürüldü. İstanbul'da sağlık kontrolünden geçirilirken ellerinde kelepçe vardı. Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü'nde yedi saat bekletilen Gürses'in ifade işlemi sabah yapıldı. Esas ifadesini savcılıkta vereceği söylenen Gürses adliyeye sevk edildi. Avukatı Furkan Kamalak canlı yayın sırasında dil sürçmesi olduğunun altını çizdi.
Biz ilk görüştüğümüz noktada zaten ne olduğunu bile tam olarak anlayamıyordu. Çünkü hani kasıtlı olarak bir şey yapılmış olsa ne olduğunu bilir insan. Türk Silahlı Kuvvetleri ile IŞİD e, bir araya koyulmuş gibi bir anlam çıktı dediğimde olur mu öyle şey? Ben yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bakış açım belli.
Özlem Gürses'in savcılık sorgusu Çağlayan Adliyesi'nde yapıldı. Yarım saatlik ifadenin ardından savcılık Gürses'i tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. Mahkeme Gürses hakkında ev hapsi kararı verdi.
Ev hapsinde deli gibi çalışan, yirmi dört saat çalışan bir çocuktu. Altı kedisi ve bir köpeğiyle evde oturup gene aynı şekilde çalışmaya devam edecek.
Dün akşamdan bu yana bunlar yaşandı.